Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Brawl Stars'ın eski sürümü nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk önce Chrome'a gireceğiz. Sonra buraya benim yazdığımı gibi, buraya benim yazdığımı yazın. Benim yazdığımı yazın. Sonra ilk çıkana tıklayın. Ardından bir aşağı inin. Sonra önüne, önünüze çıkan her şeyi çarpıya tıklayın. İster buna ya da ister buna. Ben bunu indireceğim. İsterseniz de başka bir şey de yükleyebilirsiniz de. İsterseniz bir iki nokta yirmi bir sürümünü indirebilirsiniz. Ben indiriyorum. Ayrıntı diyeceksiniz. Bek illa bekleyeceksiniz. iki dakika sürüyor. Hemen geleceğim. Olmak üzere. Bu arada şu an bu videoyu izliyorsan kanalıma abone olursan sevinirim. on beş aboneyi geçmemiz lazım. Buradan aç diyeceksiniz. Oluyor. Yükle diyeceksiniz. Eğer olmazsa gelin bir daha yapalım. Eğer olmazsa yoruma yazın, abi bende olmadı, abi bende olmadı yazın, ben onun tam tamamen eski sürümünü indireceğim. Buradan aç diyoruz. Bu ne ya? Uygulama Android sürüm. Uygulama neyse. Normalde olması lazım. yüzde on dokuz oldu, yüzde yirmi. Galiba büyük bir ihtimalle olmayacak. Arkadaşlar bu yanlış çıkmış. Bir YouTuber'ın zaten dediği anlayamadım ben hiç. T'yi benim yaptığımı tekrar yapın. Yine Chrome'a giriyoruz.
Neyini?
Ardından yine buraya aynı Sigma Bra ay evet Sigma Brawl yazıyoruz. Hadi ya. Nerede bu? Hı.
Tekrar. Tekrar aynı siteye giriyoruz. Yine aşağı iniyoruz. Arda, bu sefer bu değil, bu sefer bu. Aşağı inmeyin, tabii ki de önünüzde şu an. Bende zaten var. Siz tekrar ayrıntı, ayrıntı diyeceksiniz. Ben siliyorum şu anlık. Siz size olursa aç diyeceksiniz. İsterseniz gelin bakalım o eski sürüme. Eğer Brawl Stars'ın kutu versiyonunu istiyorsanız bu videoya yüz like bekliyorum. Tabii bunu yaparsanız. Eğer video tamamen bitmeden önce yaparsanız helal olsun size. Gördüğünüz gibi. Ay. on iki elmasım var. Galiba biraz elmasları harca fazla harcadım. Gerçek Brawl Stars değil bu zaten. Aldıklarım bunlar. on iki elmasla ne alınır ki? Bakalım. Gerçekten de çok güzelmiş ya. Brawl Stars'ın eski sürümünü arkadaşlarınızla oynayamazsınız. Nedeninin şu, hazır olduğunuzdan da o artık çok geç. Oynanması çok kötü de ama ben eski sürüm baya güzel. Brawl Pass yoktu. Kutu biriktirme vardı. Brawl Pass Brawl Stars'ın iki bin yirmi sürümünü istiyorsanız bu videoya tamı tamına yüz like bekliyorum. Zaten oyun daha indirmeden başına söylemiştim zaten. Abone olursan da çok sevinirim. Seni seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.